A yüz bire bu iki tint geldi. Ben şu Dreams olanına bayılıyorum. Şu an bu benim kullandığım ve bunlar da stoklarım. Daha önce geldiğinde de almıştım. Şimdi ilk şu rengini deneyeceğim ama önce dudağımdakini çıkartayım. Bu Love rengi. Lollipop gibi kokuyor. Renk belli olmadığı için tekrar üzerinden geçtim. Kurusun, sileceğim. Siliyorum. Elimde de göstereceğim bu rengi en sonunda. Şimdi en sevdiğime geldik. Bayılıyorum buna. Şöyle bir şeyi öpüyorum. Fazlalığı alıyorum. Ve renk müthiş. Ama parmaklarıma bakın. Ben bu tinti Beaulis'in